Neticede insanız ve başımıza gelen olumsuz hadiselerde genellikle keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı diyerek o olumsuzu zaman dahilinde geri almaya çalışırız ki bu pek de mümkün değildir. Ama Allah'tan kendimizi rahatlatmak için her şerde bir hayır vardır diyerek biraz olsun sakinleştirmeyi başarırız kendimizi. İşte bu podcast'in konusu da tam olarak şerri hayıra çeviren bir etkinin varlığı, yani Nova etkisinden bahsedeceğim sizlere. Bu etkiyi daha iyi aktarabilmek için gelin bu konu hakkında yazılmış bir hikaye olan Eric ve ismi Nova olan köpeğini yakından tanıyalım. Eric ve Nova bir gün yürüyüşe çıkmışlar. Yürüyüş sırasında bir parktan geçerken çalılıkların arasından bir tavşan çıkıvermiş. Tavşanı gören Nova bir anda tasmasından kurtulup tavşanın peşinden koşmaya başlamış. Eric köpeğinin peşinden, köpekse tavşanın peşinden koşarken kısa bir süre sonra köpek gözden kayboluvermiş. Eric Nova'yı kaybettiği için çok üzülmüş ve eve gider gitmez lanet olsun böyle bir güne. Keşke dışarı çıkmasaydım da Nova o tavşanı hiç görmeseydi, ben de Nova'yı kaybetmeseydim. Şu an dünyanın en kötü gününü yaşıyorum diye hayıflanmış. Sonrasında köpeğini parkın her yerinde aramış ama bulamamış. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra bir gün evde yine kendi kendine lanetler okurken kapı çalınmış. Kapıyı açtığında elinde tuttuğu Nova ile yanında güzel bir kadınla karşılaşmış. Eric köpeğinin geri dönmesine o kadar çok sevinmiş ki. Daha sonra kadına çokça teşekkür ederek elini uzatmış ve tanışmışlar. Kadının adı Vanessa'ymış. Vanessa, Nova'yı parkta bulduğunu ve onu çekiştirerek bu eve getirdiğini anlatmış. Sonrasında bu olay Eric'le Vanessa'nın arkadaş olmalarına, arada sırada buluşmalarına, daha sonrasında da sevgili olmalarına sebep olmuş. Günü birinde Eric Vanessa'yı tanımış olmanın mutluluğu ile içinden iyi ki Nova'yı dışarı çıkarmışım, iyi ki onu kaybetmişim ve bunun sonucunda da Vanessa ile tanışmışım diye geçirmiş. İlerleyen günlerde Eric, Vanessa'yı iş çıkışı almak için aracına binmiş. Aceleyle yolda giderken karşıdan gelen araba Eric'in arabasına çarpmış ve Eric hastaneye kaldırılmış. Hastanede yapılan muayene sonrasında doktor Eric'in beyninde ciddi bir hasar olma ihtimali olduğunu ve bundan dolayı bazı testler yapılması gerektiğini söylemiş. Eric'in bu duruma canı çok sıkılmış ve Keşke Nova'yı kaybetmeseydim. Vanessa ile hiç tanışmasaydım. O zaman bütün bunlar başıma gelmezdi ve bu kazayı da yaşamazdım diyerek tekrar hayıflanmaya başlamış. Sonrasında testler yapılıp ertesi gün Doktor Eric'e sana bir kötü haberim, bir de kötü görünümlü iyi haberim var demiş. Eric şaşkın ve canı çok sıkılarak önceki gün dile getirdiklerini tekrar tekrar söyleyerek ve öncelikle kötü haberi öğrenmek istemiş. Doktor, beyninde yaptığımız testler sonucunda bir tümör olduğunu keşfettik. Ama bu tümörün geçirdiğin trafik kazası ile hiçbir alakası yok. Bu kazayı yaşamasaydın senin beynindeki bu tümörü fark edemeyecektik ve bu tür tümörler sadece beyne çok fazla zarar verdiği zaman fark edilen ve fark edildiği zaman da tedavisi için çok geç kalınan türden bir tümör demiş. Eric'in o anda kafasında bir şimşek çakmış ve aslında başıma gelen ve yaşadığım bu kaza, Nova'nın kaybolması, hepsi ama hepsi benim hayatımı kurtaran olaylarmış diyerek keşke döngüsünü anlamaya başlamış. Sonrasında Eric küçük bir operasyonla tümörden kurtulmuş. Vanessa ve köpeğiyle mutlu mesut bir hayata yelken açmışlar. Hiç hesapta yokken ve aniden hayatımızda gerçekleşen bazı olumsuz görünümlü olaylar birdenbire bizleri keşke sarmalına hapsedebilir. Lakin bir zaman sonra bu olaylar silsilesinin belirsizliği anlaşılır anlaşılmaz hemen ardında saklı duran gerçekle karşılaşıveririz. Ve sonra şöyle deriz: Her şerde bir hayır vardır.